Abraham Bey, Çağlar Bey ve şu anda burada olmayan Rahmi Bey'e çok teşekkür ederim. Çünkü benim bundan önceki vekalet verdiğim avukat Has Parti'den Ali Aktaş gibi beni dolandırmadıkları için onlara teşekkür ediyorum.
Beklediğimiz bir karardı. Zaten kendisinin davranışları, devletle ilişkileri, devlete verdiği örgüt hakkında bildiklerini anlatması karşısında ceza yasası zaten ceza verilmesine yer olmadığına karar verilmesi gerektiğini söylüyor. Biz de başından beri bu şekilde savunmamızı yapmıştık. Sonuç olarak mahkemede bizim savunmamıza uygun olarak ceza verilmesine yer olmadığına karar verdi.